Bu üçüncü bölümde volume oluşturmayı göreceğiz. Yani hard disklerimiz arasında bölümlendirme yapacağız ve hard disklerimizi biçimlendireceğiz. Ee, bu arayüzü zaten birinci bölümün sonunda görmüştük. Şimdi oluştur kısmını seçiyorum ve bize bir sihirbazla bunu oluşturmamızı sağlıyor. Ee, burada kısa bir açıklama var zaten. Başlat diyoruz. Şimdi burada RAID tipini seçiyoruz. Pek çok farklı RAID tipi var. Zaten buraya tıkladığımız zaman bakın RAID bir, RAID beş e, gibi farklı RAID tiplerini görebiliyorsunuz. Bunları Synology'nin kendi sitesinde hangi RAID ne işe yarıyor oradan inceleyebilirsiniz. E, farklı kullanımlar için kendi isteğinize ve taleplerinize göre RAID birimi seçebilirsiniz. Ben S H R RAID birimini seçeceğim. Çünkü e, böylece bir disk, yani iki diski ana disk olarak kullanırken üçüncü diski e, güvenlik olarak, yedekleme birimi olarak kullanacağım. Böylece herhangi bir diskin bozulması ya da veri kaybı durumunda verilerimi kurtarma şansım olacak. Bu S H R'nin en büyük avantajı ileride ekleme yapmak isterseniz, yani bir beş birimlik ya da daha büyük sürücüler eklemek isterseniz o zaman veri kaybı olmadan, yani disklerde bir kısım alanlar israf edilmeden ekleme yapabiliyorsunuz. Şimdi S H R'yi seçtik ve ileri diyoruz. Şimdi bakın burada zaten sürücüleri görüyor. Her biri sekiz terabaytlık e, Synology'nin H A T beş bin üç yüz diskleri var burada. E, lütfen en az bir sürücü seçerek S H R RAID tipiyle depolama havuzu oluşturun diyor. Biz hepsinden oluşturacağımız için e, bunu kullanıyoruz. Bakın burada kullanılabilecek olan kapasite yedi nokta üç terabayt diyor. E, on dört nokta beş terabaytı kesintisiz bir şekilde kullanabiliyorum. Bir tanesi yedek olarak kalıyor. İleri diyorum. Evet, maksimum değeri girmiş oldu. İleri diyorum. Şimdi burada bir dosya sistemi seç diyor. Dosya sistemlerinin özelliklerinden bahsediyor. Daha eski N A S'lara bağlanabilir diyor. Ama siz ilk defa bir N A S sistemi kuruyorsanız zaten eski bir e, Synology N A S'ınız olmadığı için bunu kullanıyoruz. Evet, burada bize ayarları onaylamayla alakalı bilgi veriyor. Bakın S H R tipi bir RAID sistemi seçtik. Sürücü tipimizi gösteriyor. Sürücülerin ismini gösteriyor. Kapasiteyi gösteriyor ve dosya sistemini gösteriyor. Uygula diyorum. Sürücüler üzerindeki tüm veriler silinecektir diyor. Zaten herhangi bir verimimiz yok. Tamam diyoruz. Ve diskleri formatlamaya, biçimlendirmeye başlıyor. Böylece bizlere o RAID sistemini kuracak.
Evet, bakın buradan verileri takip edebiliyoruz etkili bir şekilde. Synology N A S sunucunuz iyi durumda diyor. Sunucu adı, I P bunları gösteriyor. Buradan da yine ne kadar veri kullandığını, C P U, RAM bunları okuyabiliyoruz. Evet, bu formatlama durumu, bu RAID'lerin oluşturulması biraz uzun sürüyor. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere.